Herkese merhabalar, ben Oyun Kontrol. Bugün sizlerle birlikte oyun incelemeyeceğiz, bir uygulama inceleyeceğiz. İsmi Lossless Scaling. Bunun birden fazla videosunu YouTube'da bulabilirsiniz. Ben de gidip Instagram'dan görmüştüm. Amacı ise oyunların FPS değerlerini arttırıyormuş. Yani bir yazılımsal olarak oyun FPS'ini arttırmak mümkün mü? Tabii ki de mümkündür ama bir oyundaki FPS değeri işlemcinize, ekran kartınızın boyutuna ve de RAM değerlerinize bağlıdır. Nasıl bir uygulama FPS değerlerimizi arttırır? Bugün onu inceleyeceğiz. Gördüğüm birkaç videoda adamlar RDR2 oynuyor, direkt tavan yaptırıyor FPS değerlerini. Bugün çok sözü uzatmadan hemen bunun incelemesine geçeceğim. Ben birkaç baktım. Eğer ki yüksek grafikli oyunlar oynuyorsanız AMD FSR'ı seçmemiz gerektiğini söylemişler. Diğerlerini de oyun içerisinde değiştirebilirsiniz demişler. Özellikle çok fazla tercih edilen şeylerden bir tanesi de eğer ki film, anime tarzı şeyler izliyorsanız bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz diyor. FPS arttırıcıyla bunları seçmenin ne alakası var bilmiyorum. Yani bir video izlerken bunları neden seçeceğim bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Benim bilgisayarımda çok yüksek değerde oyunlar yok gördüğünüz gibi. En yüksek GTA 5 ile PUBG vardır gibime geliyor. Şöyle bir göz ucuyla bakıyorum. Aynen başka da yokmuş gibi geldi. O yüzden izninizle PUBG ile bir testimi yapacağım. Şunu da belirteyim, eğer ki uygulamayı daha yeni gören veyahut da daha önceden görüp de kullanıp aa çalışmadı falan diyenler varsa ben de şeyden baktım. Gerçi şurada kılavuzda da mevcut. Oynadığınız oyunun veyahut da değiştirmek istediğiniz görüntünün pencere modunda açık olması gerekiyormuş. Bunu özellikle belirtmişler. Sebebini bilmiyorum. Keşke şuraya bir oyun penceresi seçme koysalardı da o şekilde yapsaydık. Mesela ben iki tane pencerede çalışıyorum. Hangisini anlayacak? O yüzden şimdi çok sözü uzatmadan PUBG'ye giriş yapıyorum efendim. Biraz oynayacağım. Hani gözüm alışsın böyle ilk benim bilgisayarımın FPS'lerini. Ondan sonra uygulamaya çalıştıracağım. Ki böylece aradaki farkı görelim istiyorum. Efendim şimdi testimizi yapmak için normal oyun girmeyeceğim. Çünkü Battle Royale'e girersek tahmin ediyorum ki ilk ellerden ölebilirim. Bir de tek kişi giriyorum ki hani takım arkadaşım olsa da beni kurtarsa falan diye. Şuradan izninizle şuradan mı değiştiriyorum? Aynen. Arcade oyunlara gireceğim. Burada takımlı ölüm maçı var. Hani PUBG'de bu modları bilmeyenler varsa hem onlar için de faydalı olsun. Yani illaki Battle Royale modu oynamak zorunda değilsiniz. PUBG'nin böyle modları da var. Ve ben çok keyif alıyorum böyle boş zamanlarınızda girip kapışabileceğiniz, eğiminizi geliştirebileceğiniz oyun modlarından bir tanesi. Şimdi biraz gözüm alışsın istiyorum. O yüzden size bekleteceğim. Yani gerçi buraları hızlandırabilirim. Sizleri de yormamak adına. Hani gözünüz FPS değerlerine bir alışsın. Şimdi yani görüyorsunuz. Şu sesi bir tık kısayım mı? Bu sesi bir tık kısayım. Çünkü oyun sesiyle pek bir işimiz yok. Yani şu anki görselleri zaten görüyorsunuz. Hani hafif bir gecikme var gibi. Yani dediğim gibi benim ekran kartım 1660 Ti arkadaşlar. Ya bunu saklayacak, gizleyecek bir sebebim yok. Verdiği değerleri görüyorsunuz. Yine de oynanır mı? Oynanır. Program gerçekten FPS değerimizi değiştiriyorsa benim gibi böyle küçük ekran kartı kullanan arkadaşlar için çok çok büyük bir şey olacak.
Evet efendim, benim gözüm yeterince alıştı gibi geldi. O yüzden şimdi izninizle şöyle ayarlardan grafik, görüntü modunu pencere moduna getiriyorum. Yok, pencere modu olsun, tamam. Pekala, gerekli ayarlamaları yaptım. Buraya bir de kısa yol tuşu atamışlar. Yani bu tuş kombinasyonuna bastığımızda da program kendisi otomatikman geliyormuş. AMD FSR seçili. Önce şununla bir başlayalım. Şimdi oyunu ben gördüğünüz gibi pencere moduna almıştım. CTRL Alt S yapıyorum. Evet, yukarıda gördüğünüz gibi FPS değerim geldi. Yani pek bir değişiklik yok. Bir de normal FPS'imin aynısını veriyormuş gibi geldi bana. Siz de neden görmüyorsunuz? Evet, tekrar merhabalar. Şimdi uygulamayı GTA 5 üzerinde test edeceğim. Uygulama hakkında birkaç şey söylemek istiyorum ama önce şöyle bir GTA 5 üzerinde bir görelim. Hani daha doğrusu ben bir göreyim, ona göre konuşayım. Şimdi gördüğünüz gibi GTA 5'te de ben gayet iyi bir performans alıyorum ama acaba şu program bizi ne düzende etkileyecek? Onu da gösterip programın üzerine konuşacağım. Ya ben bir şey fark ettim de onu söylemek istiyorum açıkçası. Oyundaki tuş kombinasyonuyla çakışıyor büyük bir ihtimal, o yüzden tıklayamıyorum. Kendim elimle ölçekle diyeceğim. Şunları da ayarlayayım, ölçekle diyorum. Aynen, şu an program çalıştı. Bak, tam bahsetmek istediğim şey aslında şu. Ondan da söz edeyim arkadaşlar, ona göre gidelim. Normalde sizin şu an ekranda görmediğiniz bir şey var. Yani sadece ben kendi ekranımı görüyorum ama kayıt aldığım için OBS sizlere göstermiyor. Oyun aslında başka bir ekranın üzerinde sergileniyor bana şu anda. Ha, performans artışı var mı? Evet, kesinlikle var. Yani ben şu an gözle görülür bir şekilde hissediyorum performansın arttığını. Daha hızlı bir şekilde oynuyorum. Daha güzel yansımalar var şu an karşımda ve ekran da harbiden daha hoş böyle. Sebebini söyleyeyim. Bu program aslında ölçekleme tarzında bir şey değil de daha çok filtre uyguluyor. Öyle söyleyeyim size. Oyun ekranınızı alıyor. Oyun ekranınızdaki görseli başka kendi ekranına aktarıp oradan size daha hızlı, daha canlı bir şekilde sunuyor. Yani sizin de gözünüzde daha hızlı oynuyormuşsunuz gibi geliyor ama bunu çok hızlı bir şekilde yaptığı için oyuna da aynı şekilde yansıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Online oyunlarda bu işlemez benim bildiğim. Çünkü online oyunlar saniyelik işleyen şeyler. Siz ateş ettiğinizde atıyorum 0.2 milisaniyede vuracaksanız bu program sayesinde 0.4 milisaniye veyahut da artık işlemci hızınıza göre o değer değişecek. Belki de 1 saniye sonra vuracaksınız. Belli olmaz. O yüzden eğer ki bu programı kullanmak isteyen arkadaşlar varsa sadece single player oyunlar üzerinde kullansınlar. Bakın benden tavsiye, online oyunlarda çok fazla bunu hissetmeyebilirsiniz efendim. Çünkü dediğim gibi Ya Instagram filtresi gibi düşünün. Nasıl ki yüzünüze böyle bir maske tarzında bir şey geliyor. O bile bir aksamaya sebep olabiliyor ya. Aynısı bu uygulamanın içerisinde olabilir. Bakın olabilir diyorum çünkü tam vakıf değilim. Online oyunlarda nasıl bir performans vereceğine dair. Ama işleyiş şekli bu şekilde. Ekranınızı alıyor. Ona bir filtre uygulayıp size tekrardan başka bir ekranda sunuyor. Ama gayet güzel yani FPS artışı var mı? Gerçekten var yani. Ben şu an hissediyorum. Şurada bir FPS sayacım da var aslında benim. 120'yi gösteriyor ama siz göremiyorsunuz. Dediğim gibi başka bir ekranda gösterdiği için OBS onu tutamıyor. Ben hatta ekran görüntüsü almaya çalışıyorum. Bakın şu an tıklayacağım. Gerçi siz yine onu görmüyorsunuz. Ekran görüntüsü almaya çalıştığımda da ekranı donduruyor. Başka bir ekranı gösteriyor bana. Yani Lossless Scaling'in olduğu ekranı göstermiyor. Elimde silahım var güzel kardeşim. Lütfen buradan gider misin? Teşekkür ederim. Ufak bir motorcu kavgası yaşadık. Olabilir. O yüzden şimdi şöyle kısaca bir açıklama yapayım. Açıklamamı yapayım. Arkadaşlar bu program tamamen filtre uyguluyor. Zaten şuradan da görebilirsiniz. AMD FSR yerine Nvidia'yı seçeceğim. Gerçi siz bunları göremeyeceksiniz ama buraya geldiğimde oyunun görüntüsü de değişiyor. Keşke size bunları da gösterebilsem aslında yani. Çok saçma yapmışlar yani. Neden ekranı benden gizliyorsun ki? Belki de bazı insanlar bunu anlamasın da uygulamayı satın alsın diye de yapmış olabilirler. FPS gerçekten artıyor. Bakın bir daha söylüyorum. FPS'iniz artıyor ama bu bir filtreleme programı arkadaşlar. Yani bunu sürekli dile getiriyorum ama kusura bakmayın. Amacım sizlerin yanılıp da gidip o uygulamayı satın alırken bunun bilincinde olmanız. Yani gerçi ben bir oyun oynarken eğer ki FPS artacaksa harici bir program kullanmak istemem. Yani benim bilgisayarım ne değer veriyorsa en iyi olan şey odur gibi de bir uygulama kullanıp bunu değiştirmek istemem. Yani oyunlarda hile kullanıyormuşsunuz gibi düşünün. Bir kendinizin oynayışı vardır. Bir de hile kullanarak oynarsınız. Yeni bir oyun çıktığında ona geçtiğinizde hile yoksa ne yapacaksınız? Eski yine kullandığınız kendi performansınız şeklinde oynayacaksınız. Bu programda aslında bir nevi onun gibi bir şey. Yani size bir görüntü sunuyor. Tam anlamıyla size bir FPS sağlamıyor. Nvidia'nın çok berbat bu arada. Anime izlemek, bakın keşke aslında şuradan anlayabilirdik. Anime izleyenler için de adamlar sunmuş. Bunu anime izlediğinizde daha canlı görseller sunuyormuş. Normalde filtreyi yani nasıl söyleyeyim, yüzünüzü böyle rötuş yapıyor ya, aynı şekilde oyuna da yapıyor. AMD FSR'ı tekrardan seçeceğim. Şurada mod 3 var. Mod 3 yapalım. Şu performansı tıklamazsanız ki ben tıklamayacağım. Bir de şöyle bir bakayım. FPS'im kaç olacak? Az önce 120 alıyordum. Aynen ona tıklamazsam eğer şu an 100 alıyorum. Arasında çok büyük de bir fark varmış yani. Enteresan. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sesi çok mu kısmışız? Şuradan görebiliyor musunuz? Ya ekran birazcık titriyor ama bakın bende iki tane var.
Ses açma kapatmayı kullandığımda bana iki tane ses açma kapatma görseli geliyor. Bu da ne demek? Yani benim normal orijinal ekranımda da var bu ama program sayesinde bana bir tane daha gösteriyor. Yani çok hızlı bir şekilde yansıtıyor. Oyunu size filtreliyor. Çok hızlı bir şekilde yansıtıyor. Bak bunu bir daha söylüyorum. Instagram'da nasıl ki bir filtre kullanıyorsunuz. İşte gözlük efekti var, bilmem ne, dövme mövme koyuyorsunuz üzerinize. Ve sanki böyle saniyelik hiç bir aksama yokmuş gibi görünüyor. Aynısı aslında, aynısı. Oyun ekranınızı alıyor, bunu bir filtreye çeviriyor. Tekrardan size sunuyor. Ve çok hızlı bir şekilde uyguladığı için siz sanki kasılma yokmuş gibi hissediyorsunuz. Aslında sizin oyununuz yine donuyor ama size bunu sanki donmuyormuş gibi hissiyat veriyor. Ve bir daha belirtiyorum, online oyunlarda bu işler mi? Katiyen emin değilim, işlemeyeceğini düşünenlerden bir tanesiyim. Çünkü yazılımsal anlamda ben pek bir şey görmedim. Bu tamamen bir filtreleme uygulaması. Bir daha şöyle değiştirmek istiyorum. AMD FSR kalsın. Ya inanın aynı gibi geliyor bana. Sanki ben aldığım değerde aynıymış gibi geliyor. Şu anki görüntü bozulmaları yok ama şurada hissedebiliyor musunuz karşıda? Grafiksel bir git gelmeler oluyor gölgelerde falan. Uygulamayı çalıştırıyorum. Şimdi ben fark edeceğim ama siz fark etmeyeceksiniz. Çok saçma ya. Keşke telefonla falan mı çekseydim ki ekranı. Evet bakın şu an o titremeler bende yok. Ama büyük bir ihtimal siz orada yine görüyorsunuz. FPS değeri geliyor bu arada. Uygulamanın kendisine ait FPS göstergesi var. Oradan da FPS'i görebiliyorum. Ya ben bir fark göremedim. Bir daha söylüyorum. Eğer ki kullanacak olsam kullanmazdım. Ops, orada traktör mü var? Kaç yıldır GTA 5 oynuyorum. Traktörü görünce heyecanlanan insanlardan bir tanesi. İlk defa görüyorum bu arada. Var mıydı ya kumsallı traktör? İndi niye oldu kanka? Onu ben alacaktım. X ile nasıl kaldırıyordum ben bunu? Şöyle bir deneyeceğim. Yok, buradan şey açılıyor. Ha, X ile oğlum karakter eğiliyormuş lan. Ben çok unutmuşum oyunu ya. Bu şeyi bırakamıyor muyum? Kim bilir neyle oluyor. Normalde vardır da G ile mi acaba? Ve lan F ile iniyoruz. GTA 5'e daldık şu an yani inanamam ne anlatacaktım, GTA 5 üzerinden devam ediyoruz. Bunu bir şeyle bırakıyor olmam lazım ya. J mi C mi? V görseli değiştiriyor. Burada var mı tıklayabildiğim bir şey? Yok. B mi? N, M. M de değil. Bunda radyoyu değiştiriyormuşum. Bence bu buna sürekli bağlı ya. Çıkmıyor bu bundan. Bir daha belirtiyorum. Kullanacak olsam kullanmazdım herhalde. Ama ben anime izliyorum, film izliyorum. Onları daha canlı görmek istiyorum diyorsanız bakın garanti kullanmanız gereken şeylerden bir tanesi. NIS'i seçtiğimde, yani Nvidia'nın scaling sistemini seçtiğimde görüntü birazcık daha böyle Kontrastlanmış bir şekilde geliyor bana. Daha keskin görebiliyorsunuz objeleri. Hani oyunlarda ben adamı daha iyi görmek istiyorum derseniz de kullanabilirsiniz. Uygulama bir filtreleme programı olduğu için çok da kötü değil aslında. Yani oyunların size sunmuş olduğu grafik neyse bütün herkese aynı şekilde yansıyor. Bunu değiştiremezsiniz. Ama ben tam görmüyorum, objeler bana çok karanlık geliyor diyorsanız kullanabileceğiniz bir program aslında. Ama 5 dolar verilir mi? Yani size kalmış. Bir daha söylüyorum, online oyunlarda performansınız artmayabilir. Bakın artmayabilir diyorum. Ya kesinlik içermiyor benim sözüm. Ama single player oyunlarda cidden fark ediyorsunuz. Yani hızın arttığını veyahut da şu bozulmaların gittiğini görebiliyorsunuz. Bir daha söyleyeyim, uygulamayı açmadan önce gölgelerde titreme vardı. Bakın şu anki ben gölgelerin hiçbirisini titreme görmüyorum. Tamamen size kalmış efendim. Benim incelemem bu şekildeydi. Bir daha belirtiyorum. YouTube'daki gördüğüm bütün inceleme videolarında aa evet FPS artıyor falan deniliyordu ama online oyunlarda bunun etkisini görmeyebilirsiniz. Yani adam sizi daha önceden öldürmüş ve uygulamanın size göstermiş olduğu ekranda da daha sonra görmüş olabilirsiniz diyorum. Ve videoyu da burada bitiriyorum efendim. GTA 5'te traktör sürmedik demeyiz. Lossless Scaling ile bitirelim. Bir diğer inceleme videosunda görüşmek üzere diyorum efendim. Keskinlik ayarı da varmış ama şöyle bir düşürsem keskinliği. Bir daha gelsek. Hiçbir şey fark etmedi. Şöyle yapınca ben fark ediyorum aslında. Bakın ekran gidip geliyor bende ama keşke size de gösterebilseydim. Hoşça kalın.